Eda Demir ben. Biz burayı Eylül ayında 7 Eylül'de sözleşme imzaladık. Bir yıllık kira bedelini 54 bin lirayı peşin verdik. Ailece oturacaktık. Babam, kardeşim ve ben. Eylül'den beri buraya geçemiyoruz. Biz burayı sözleşme imzaladığımızda ruhsatın henüz alınmadığını, bir aya alınacağını ve bir ay sonra geçeceğimiz söylendi. Biz de kabul etmiştik. Ama Eylül'den beri o bir ay bu zamana kadar sarktı yani. Nisan geldi, hala ruhsat alınmış durumda değil. Şu an iki tane farklı kişi biz buraya devraldık, yeni sahipleriyiz, sizin sözleşmenizi tanımıyoruz diyerek bizi buraya geçirmiyorlar. Buranın anlaşmalı olduğu bir emlak var. Oraya gittik, adam evet bana göster dediler, ben de başkalarına gösteriyorum dedi. Avukatımız şöyle, biz burada sözleşmemize dayanarak iki dairenin girişine izin verilmiyordu. Biz sözleşmemize dayanarak o akşam iki daire ve iki avukatla birlikte gelip çilingirle kapıyı açtırdık. Anahtarlar bizde olmasına rağmen bizden sonra bizim dairenin elektriğini suyunu kestiler. Ve hatta kapıyı sökmeye kadar gittiler. Yani bizim dairenin kapısı yoktu artık. Daha sonra da zaten bizim hakkımızda kaymakamlığa gidip işte haneye tecavüzden bir suç duyurusu bulunmuşlar. Kaymakamlıktan bir ekip geldi. Bizim burada ifademizi aldı. Biz de avukatımız aracılığıyla söyledik sözleşmemize dayanarak girmiştik diye. Zaten kaymakamlık o talebi reddetmiş. Şu an evet biz çilingirle girdiğimiz halde anahtar bizde olduğu halde tekrar değiştirmişler. Ve babam dün görmüş, ışıklar yanıyormuş yani. Belki kiralanmış bile olabilir başkasına. Burada bir dolandırıcılık var. Firmalar bizim verdiğimiz para zaten şu an alamıyoruz. Parayı alamıyoruz, daireye de geçirmiyorlar ve şu an içeride oturanlara da senet imzalatıyorlar ve paranın bir kısmını da elden almak üzere farklı bir sözleşme yapıyorlar ama iki tane sözleşme imzalatıyorlar. İçeridekilere de baskı ve zorbalıkla imzalattılar. Zaten bizim karşı dairenin elektriğini suyunu kesmişlerdi en son. 4500 liraya oturuyordu. 4000 ya da 4500 liraya. Eğer yeni sözleşmeyi kabul etmiyorsan elektriğini suyunu kesiyoruz dediler ve kestiler. Kadın kabul etmek zorunda kaldı. Zorbalıkla kabul ettirdi. Elimizde anahtar olduğu halde giremiyoruz daireye.